1,5 yıllık eşi tarafından bebeğiyle sokağa atılan Fatma Mantaş bir kez daha Esra Erol'un konuğu oldu. Maruz kaldığı tehditleri, ihanete uğradığını, boşanmak istediğini anlattı. Cezaevinden çıkan eşi o iddiaları reddedince stüdyoda gerilim arttı.
Kocası şiddet gösterip sokağa atıyor. 2 yıldır da eşinden ayrısın.
Ayrıyız.
Şiddet, tehdit, ihanet.
Eşinin sana bir de ihanetini öğreniyorsun.
Demet'le.
Benim yatak odamı kullanıyor. Benim çeyizlerimi kullanıyor Esra abla. Ben hala onların parasını ödüyorum ya.
Suçlamaların ardı arkası kesilmedi.
Senin bacağından sakat bırakacağım, seni öldürmeyeceğim diyordu Esra abla.
Boşanmak isteyen genç kadın gözyaşlarıyla bir kez daha yardım istedi.
Kızımın psikolojisi gerçekten bozuldu.
23 yaşındaki Fatma Mantaş 2 yıl önce Ali Mantaş'la dünya evine girdi. Ancak çift evliliğin daha başında sorunlar yaşamaya başladı.
Evlendikten 2 hafta sonra eşim cezaevine girdi.
Ali Bey'in meğer yağlamadan bir suçu varmış.
Evli çıkıyor, çocuklu çıkıyor, cezaevinde çıkıyor.
Evde, Gidiyor,
1,5 yıl damat yok.
Kocası cezaevindeyken çocuğunu dünyaya getiren genç kadın 1,5 yıl sonra bu kez de terk edilme şoku yaşadı. Üstelik ortada ihanet iddiası da vardı.
Kızınız ve damadınız ne kadar süre aynı ortamda kalıp evliliği yaşadılar toplamda?
Toplasan hepsi bir ay vardı yoktu.
Demet'i ilk kimden öğrendi?
Hızlıca Ali.
Sultan Gazi'ye gittim. Kolu komşuya sordum. Gerçek dedi. Bunlar evlenmiş dedi.
Yapmış olduğumuz araştırmalarda evet gerçekten evde bir hanım vardı. Bu hanımefendi Aralık ayında doğum yapmıştı.
Yayına bağlanan Ali Mantaş ise suçlamaları reddetti.
Demet Hanım'la bir ilişki yaşadınız mı?
Yaşamadım.
Ya yalan söyleme, daha dün birlikteydiniz. Çocuğun aç kaldı, ben mama çaldım, mama mama.
Ben babalığımı yaptım, ben masraflarını karşıladım.
Yalan söyleme Ali, yalan söyleme. Yalan söylüyor ya.
Söyle.
Şüphelerin odağındaki Ali Mantaş'ın bu kez amcası bağlandı yayına. Yeğenini savunma şekli stüdyodakileri çileden çıkardı.
Evliyken geldi Fatma onun üzerine.
Evli değil, Ali boşanmıştı.
Yuva yıkanı yuvası olmaz.
Ali de yılda 3 tane yuva kuruyor. Üçü de elinde patlıyor. Bir tarafta Melek çocuktan ayrı.
Görmüyor.
Bir tarafta Fatma çocuklu anasının evinde. Şimdi hayatında biri var Demet diye. Yani o garibim de bir tane çocuk doğurmuş. O da yakında ortada kalacak.
Asıl Kalacak.
buradaki sebep bunun Kökü Ali.
Ali'den değil, gelenlerde sorun.
Hayatına soktukları kadınları.
Ak sütü.
Ali nasıl seçiyor?
İşte gelirler, gelmesinler.
O pırıl pırıl yeğeninize bir ulaşın. Bir an önce boşanın de.
Aynen öyle. Başka
Yani.